Şimdi ultrasonumuz çok iyi çıkmış. Tamamen pıhtılar ortadan kalkmış. Tedavi 3 aya tamamlayacağız. 3 aydan sonra kesip aspirine geçeceğiz. Aspirini de 1 yıla tamamlayacağız. Sonra 1 yıl sonra tekrar ultrason bakacağız. Ondan sonra yine böyle çıkarsa ki inşallah çıkacağını umut ediyorum ben. Aspirini de keseriz. Tamam mı? Ama bu süreçte susuz kalmayacak. Aşırı bir efor, ağırlıklı ayaklarda kaldıran ağırlıkla. Mesela adam 50 kiloyu kaldırmaya çalışıyor ayağıyla. Bu çok zarar verir sana. Ama mesela yürüyüş falan, o tür yüzme, bunlar çok faydalı. Tamam mı? O tür sporlar yapabilirsin. Aşırı efor gerektiren, güç sarf etmen gereken sporları yapma. Susuz kalma. Daha bir de seninle o gün de konuşmuştuk. Bunun en büyük nedenlerinden biri de sigara. Sen sigara içiyordun. Onu bırakman lazım. Çünkü genetik tahlilinde de yatkınlık var. Protein S'in de düşük. Üstüne sen bir de ne zaman sigara içsen her zaman bir pıhtılaşmaya meyil olacak sende. Zaten var. Sigara bunu daha da arttırır. Yani Allah korusun mesela o gün hiç su içmedin. İki de üst üste sigara içtin. Bir anda bacak damarlarında pıhtı olabilir. Bacak damarlarının pıhtısı Allah'tan senin şanslısın diz altındaydı. Diz üstünde olduğu zaman akciğere pıhtı atma riski yüksek. Akciğere pıhtı atmak da biraz Allah korusun hayatı tehdit eden bir durum. Tamam mı? Bu senin elinde. Eğer dediklerini yaparsan, sigara içmezsen, susuz kalmazsan, ilaçlarını düzenli kullanırsan ömür boyu sana bir sıkıntı vermez. Ama ya ben içiyorum abi bir şey olmuyor deyip içmeye başlarsan, devam edersen, arttırırsan, hiç abartmıyorum, günün birinde gerçekten hiç su içmediğin gün, tamamen susuz kaldığın bir günde pat bir pıhtı olur, büyük sıkıntı yaşarsın. Çok şükür ki sana kalıcı bir hasar vermedi bu. Ama yukarıda olduğu zaman muhakkak kalıcı bir hasar veriyor ve ömür boyu o ayağınla ilgili sıkıntı yaşıyorsun. Başka hiçbir yerine pıhtı gitmese bile. Ama akciğerine gittiğinde de hayatını tehdit edebilir yani. Tamam mı? Anlaştık mı? Bol su içecek, yürüyüş yapacak gerek yok. Çünkü çok iyi çıkmış. Tamam mı? Anlaştık mı? Senin demek istediğin bir şey var mı? Hadi bakın.
Gelecek miyiz hocam?
Üçüncü ay ne zaman doluyor o zaman geleceksiniz.
Ha, üçüncü ay sonunda.
Evet.
Tamam hocam.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Hadi geçmiş olsun. Görüşürüz.
Hoşça kalın.